Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Değişik güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Severek çalıştım. Bakın bu şekilde. Gerçekten güzel bir model. Arkası bu şekilde. Her türlü örgülerinize yakışacak değişik güzel bir model. Modelimiz 4 ilmek ve 5 sıradan oluşuyor. 5-6 sırada bitiyor arkadaşlar. Evet, ben hemen ilmeklerimi atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben ilmeğimi bu şekilde atıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ve 22. Evet. 4 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Birer tane de kenar ilmeği koydum. Bir sıra haroşa ters örgü öreceğim. Lastik niyetine bir sıra, bir sıra önden, bir sıra arkadan, direkt olarak da örsem olur. Direkt koyalım. Çünkü ben burada bakın haroşa ördüm 3 sıra. İstediğiniz siz lastiği örebilirsiniz. Değişik güzel bir model. Çok basit, kolay görünüşü çok güzel ama örmesi de bir o kadar kolay bir model.
Evet. Şimdi 4 sıra bu sırayı, arka sırayı ördüm. Bu sırayı bir aynı şekilde düz olarak biraz hızlı geçiyorum. Düz olarak örüyoruz. Arka sırayı ters öreceğim. Bu sıra birinci sıra arkadaşlar, birinci sıramız burası. İkinci sırayı örüyorum. İkinci sırayı da ters olarak öreceğim. Bu şekilde. Dediğim gibi çok zor bir model değil. Çok gösterişli bir model ama. İki sırayı tamam ettik. Şimdi üçüncü sıradayız ve üçüncü sıramızda yine aynı şekilde düz olarak örüyoruz. Evet, üçüncü sırayı düz olarak ördük. Dördüncü sıradayız. Dördüncü sırayı da tamamen ters olarak, yani haroşa olarak ters olarak örüyoruz. Bu sıradan sonra modelimizi kuracağız. İki sıra önden, iki sıra arkadan, toplamda 4 sıra ördükten sonra modelimizi kuruyoruz. Evet, bir tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeğimizin 1, 2, 3, dördüncü sırasında şu şekilde, bakın bu modelimizi kasmayacak şekilde uzunca bir ip çekiyoruz ve ben arkadan ipi tutuyorum ki Kasmasın diye örgümü bir tane düz örüyorum. Şimdi bir üstten aynı şekilde bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Yine aynı şekilde tutuyorum ve hemen yanındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Buradan bir üstünden bir tane daha çıkartıyorum. Yine tutuyorum. Bir tane örüyorum. Bakın hemen ilmeğin altından bir tane ilmek çıkartıyorum. Yine düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bu dördüncü ilmenin 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde örgümün boyunca bakın kasmayacak şekilde örgümü uzatıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Hemen bir üst ilmekten bir tane daha çıkartıyorum. Yine aynı şekilde bir tane düz örüyorum. Bir üstünden bir tane daha çıkartıyorum. Yine aynı şekilde düz örüyorum. Alttan hemen bir ilmek çıkartıyorum. Düz örüyorum. Bakın bu şekilde tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu dördüncü ilmenin hemen sayıyorum. Şu alttan 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıradan ilmeğimizi çekiyorum. Bakın uzatıyorum örgümü kasmaması için. Arkadan sıkıca tutuyorum. Hemen önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Şişimden çıkartıyorum. Hemen bir üstten bir ilmek daha çıkartıyorum. Yine çekiyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir üstten üçüncü ilmeği çıkartıyorum, çekiyorum. Bir üstten dördüncü ilmeği çıkartıyorum ve yine önündeki ilmeği örüp bakın bu şekilde yelken gibi istiridye değil de midye gibi duruyor. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde dördüncü ilmenin bakın en alttan 1, 2, 3, 4 çekiyorum.
Örgümü kasmaması için tutuyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir üstten aynı şekilde çekiyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Üçüncüyü yine aynı şekilde çektim. Üçüncü ilmeği düz örüyorum. Dördüncü ilmeğin hemen altından bir ilmek çıkartıyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüp bırakıyorum. Ve yine 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, dördüncü sıradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve çekiyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Hemen bir üstten üçüncüyü ve dördüncü ilmeğimiz düz olarak ördüm, kenar ilmeği. Arkada ise ilmeklerimi kenar ilmeğimi örüyorum. Hemen diğer ilmekleri ikişer ikişer ters olarak örüyorum. Bakın ikişer ikişer duruyor ve 2 2 ikisini bir edip örüyorum. Bu şekilde modelimiz sadece bu kadar. Hiç zorluğu yok. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zili de açtığınız zaman bildirimlerimden haberdar olursunuz. Evet, peki bakın modelimiz bu. Bir üst sıraya nasıl geçeceğiz? Aynı bir altta yaptığımız gibi 4 sıra bu şekilde düz olarak öreceğiz. Ben bu 4 sırayı örüp geleyim, isterseniz bir üst sıraya nasıl çıktığımızı gösteririm. Hiç örmeme gerek yok. Bakın 4 sırayı tamamladıktan sonra aynı şekilde, evet, modelimizden sonra yine aynı şekilde 4 sıra, 2 sıra önden 2 sıra arkadan, toplamda 4 sıra ördükten sonra modelimizi kurmaya başlıyoruz. Hemen bir üste nasıl geçilir onu da göstereyim size.
1 2 3 4. Bakın dördüncü ilmenin hemen 1 2 3 dördüncü sırasında bir tane ilmek çıkartıyorum ve kasmaması için örgümün boyunca çekiyorum. Arkadan tutuyorum. Önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir üstten aynı şekilde çekiyorum. Bir düz örüyorum. Bir üstten alıyorum. İlmeği, önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu dördüncü ilmemiz, çektim ve önündeki ilmeği düz olarak örüyorum. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. 1 2 3 dördüncü ilmenin hemen dördüncü sırasından bir ilmek çıkartıyorum, çekiyorum. Bir düz örüyorum. Bir üstten ikinci ilmeği çıkartıyorum. Önündeki ilmeği düz örüyorum. Üçüncü ilmeği çekiyorum. Önündeki ilmeği düz örüyorum. Dördüncüyü aynı şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Önündekini düz örüyorum. Arkadan ise bunları 2 2 örerek, ters örgü örerek bitiriyorum. Modelimiz sadece bu kadar, evet. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.